Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle mi yılbaşı kurabiyesi yapacağız.
Evet, bugün sizlerle yılbaşı kurabiyesi yapacağız. Hepinize tarif de vereceğiz. En önemlisi şu malzeme arkadaşlar. Süslemek için kurabiyemize özellikle bu malzeme çok lazım. Gerisini de anlatacağım size.
Burada da eşyalarımız var.
Evet.
Burada da eşyalarımız var.
Hatta ben bütün malzemeleri ayarlayacağım.
Burada tavuklarımız var.
Burada unumuz var.
Burada çiğ yumurtamız var. Alinda ne yapıyor?
Hatta ben kızlara vereceğim malzemeleri ve kızlar yapacaklar. O yüzden şimdi şu masayı açalım.
Evet.
Biz böyle yılbaşı konsepti
Şunu çekelim.
hazırlamıştık.
Bakın burada.
Ne diyorsun?
Bak. Şöyle akşam var.
Evet.
Evet. Burada da kurabiye kalıplarımız var.
Arkadaşlar.
Akşama da videomuz gelecek, onu da izleyin.
Yılbaşı ağacı süsleme videomuz gelecek.
Evet.
Şimdi ben size sırayla malzemeleri vereceğim.
Arkadaşlar annem kollarımızı açın dedi, böyle yapalım dedi.
Evet, çünkü şimdi siz yapacaksınız.
Annem.
Hazır mısınız? Şimdi öncelikle şuraya tereyağımızı dökelim. Oda sıcaklığında beklemiş tereyağı döktük buraya.
Evet. Siz de odası.
Sonrasında yarım su bardağı pekmez döküyoruz.
Biz dökmüyoruz ama. Biz dökmüyoruz.
Yarım su bardağı pekmezimizi de döktük. Sonrasında yarım su bardağı pudra şekerimizi de döküyoruz.
Biz dökmüyoruz.
Şimdi bize dökeceğiz.
Tamam, siz dökeceksiniz. Bunları da siz dökeceksiniz. İçinde kaldı, onu da şöyle alalım.
3 tane var zaten.
Ben dökeyim.
Şimdi yumurta da kıracağız bir tane.
Evet.
Evet, oda sıcaklığında beklemiş bir tane yumurtamızı da kırdık.
Biz de onları kıracağız arkadaşlar.
Yalnız bu şu anda çok sıvı olduğu için sizler nasıl karıştıracaksınız? İsterseniz ben biraz kıvam alana kadar şey yapayım, bunu karıştırayım. Durdursana videoyu bir. Evet, öncelikle bu saydığım 4 tane malzemeyi şöyle karıştıracağız. Hatta yoğurmaya da başlayabilirsiniz. Ama şu an ellerimiz çok fazla bulaşmasın diye dokunmuyoruz. Birazdan unumuzu koyduktan sonra kızlara vereceğim. Bir miktar unumuzu önceden ekliyoruz. Aslında toplamda 3 su bardağı un var. Ancak kıvam alana kadar şöyle biraz bunu
Siz de yapabilirsiniz.
karıştıralım şöyle güzelce. Hatta hamur yoğurma makinemiz vardı ama hiç aklımıza gelmedi değil mi?
Biliyor musunuz?
Şimdi kızlar birazcık böyle kıvam aldı. Sizler bunları sırayla döküyorsunuz kurabiyemize.
Bakın arkadaşlar.
Burada neler var? Burada bir çay kaşığı tarçın, kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tarçın ve şekerli vanilin var.
Hepsini mi? Anne
Şimdi dökelim.
alıp mı dökeceğim?
Dökün. Hayır hayır, direkt dökün tabakla. Hadi bakalım. Sevgi, aşk, mutluluk döktünüz.
Ablası da yapması arkadaşlar.
Lucy de aşağıda Defne de ayağını ısırıyor.
Gösterebilirsiniz.
<laughs> Lucy, neler yapıyorsun? <laughs> Evet, şimdi biraz simirna karıştırıyor.
Kıvamını alıyor.
Sonrasında Defne'ye verecek. Sonra da Alinda karıştıracak.
Lucy.
Evet, şimdi Defne karıştırıyor arkadaşlar.
Yılmaz.
Benim aşkım.
Devam edelim.
Beni de çekiyordu ya.
<laughs> Tadına bak bakalım, güzel mi?
Oy, oy, oy.
Güzel mi oluyor?
Ama çiğ yumurta var.
Bu var ya, mis gibi tarçın kokacak biliyor musunuz bence?
Tadı güzel, güzelmiş
Evet,
Gel Lucy, gitme oraya.
ama
Alinda'da.
Hatta zencefil de var ama biz zencefil eklemek istemedik değil mi?
Al bakalım.
Biraz da Alinda karıştırıyor şimdi.
Sıra Alinda'da.
Alinda güzel mi?
Simirna elini yıkamaya gidecek.
Sonrasında 3 su bardağı unun biz işte 1 su bardağını koyduk. Geriye kalan 2 su bardağını da koyup yoğurmaya başlayacağız. Evet, kalan unumuzu da ekledik arkadaşlar. Lucy burada meraktan hiçbir yere gitmiyor.
Arkadaşlar az önce Lucy'nin kuyruğu Simirna'nın oturduğu taburenin altına sıkışmış.
<laughs> Lucy.
O yüzden biraz çığlık attı.
Evet ya, o nasıl oldu Simirna o olay?
<laughs> Evet.
Alinda şu an burada karıştırmaya devam ediyor.
Sen nasıl yaptın Simirna'nı? Nasıl kaldı?
İsterseniz malzemeleri sizler için yeniden sıralayabilirim.
Kalkıyor. Ne?
Zaten açıklamaya da yazacağım ama ben size yine de bir söyleyeyim orada karışmaya devam ederken.
Ben de.
125 gram tereyağı veya margarin fark etmiyor. Yarım su bardağı pekmez, yarım su bardağı pudra şekeri, 1 yumurta, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tarçın, 3 su bardağı un ve şekerli vanilin.
Biraz da Simirna yaptı. Ama çok sert oldu ya.
Malzemelerimiz çok az ama en önemlisi de dediğim gibi bu glazür.
Çünkü onunla göz yapabiliriz. Böyle vücudun elbisesini falan yapabiliriz.
Evet, bununla her şeyi yapacağız. Süsleyeceğiz ve pudra şekeriyle, evet en önemlileri bunlar da.
Ve en önemlileri.
Bir de pudra şekeriyle ne yapacağız? Kar konsepti de vereceğiz. Kar yağdıracağız kurabiyelerimize.
Evet.
Ve birazdan çikolatayla yapılacak çok farklı bir tarif de vereceğiz. Ve çok kolay. Sadece çikolata, çubuk kraker ve pasta süsüne ihtiyacınız var. Şimdi onu da yapacağız biraz sonra. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu harika bir şekilde şöyle yoğurdum. Çok güzel oldu bence. Sonrasında bu böyle bir saat kadar buzdolabında dinlenecekmiş. Kolayca şekil alması için buzdolabına kaldıracağız. İlla hepsinin eli değecek. Ama dediğim gibi aşk, sevgi, mutluluk üçü de. <laughs> Şimdi başka bir tarife geçeceğim. İnanın çok basit ve harika görünüyor.
Sadece çikolata bir
Harika. Arkadaşlar şimdi çok basit bir tarif göstereceğim size. Sadece çikolatayı benmari usulü eritiyorsunuz. Çubuk krakerleri diziyorsunuz ve de bu süsleri alıyorsunuz. Şimdi bunlara çam ağacı şekli vereceğiz. Bunu da böyle bir çikolata sosunun paketine koydum kolayca olsun diye. Eridi içindeki çikolata. Şöyle sizin için gösteriyorum. Evet.
kar da yapacağız arkadaşlar.
Böyle bir çam ağacı olacak. Sıkıştı içindeki.
<laughs>
Az önceki bozuldu arkadaşlar çünkü ufak bir çikolata takılmış. Şimdi şunu sadece yapmak istiyorum. Çünkü çikolatamız bayağı bir azaldı. Kızlar da yediği için şöyle büyük bir çam ağacı yapacağım.
Çünkü bitti, içindeki çikolata bitti.
Arkadaşlar Duygu devraldı şimdi. Aa, Alinda burada uyudu. Alinda masada uyumayı çok seviyor gerçekten. Şimdi kardeşim devraldı fakat o da yapamıyor. <laughs> Çikolatamız bitti şu anda.
Abla bak.
Alinda evet uyudu. Ve olmuyor arkadaşlar yani. <laughs> Yani ben bunu Instagram'da gerçekten gördüm ve çok güzeldi. O kadar kolay yapıyordu ki. <laughs> Biz bunu yapamadık ya. Neyse şöyle yapalım ya, boş verin.
Bir dakika, hemen şöyle toparlayalım.
Biz bunu süsleyelim. Bakın kardan adama da benzedi bu zaten. Böyle kardan adam gibi bir şeyler oldu. Biz bunu süsleyelim ya. Kar falan yağdıralım.
O zaman biz bunu kalp yapabiliriz.
Evet,
Şöyle.
Kucağıma gel annem ben.
yapabiliriz, yapabiliriz. Çok güzel olur.
Tabii.
Gel benim kucağıma aşkım.
Kardeşim şu an duruma el attı.
Uykum mu geldi bebeğim benim?
Kızlar da burada eğleniyorlar. Gerçekten çok eğleniyorlar. <laughs> Ama çok komik yani. Bu birden duruyor duruyor sonra birden pat diye patlıyor. Ve suda da çok beklettik yani.
Evet, şöyle bir kalp.
Evet, kardeşim kalpli bir çubuk yaptı. Zekice. Şimdi bunu süsleyelim mi biraz?
Kalbi süsleyelim bence.
Artık kraker batırıp yeriz.
Evet, bunu da yiyoruz.
Evet, onu da işte dediğim gibi anladınız aslında meseleyi. Zannedersem biz yanlış bir çikolata tercihi yaptık. Kuvertür çikolata da seçebilirdik. Şöyle benim ağacım bu olacak. Yani ağaç değil de kardan adam deyin ya da karlı herhangi bir şey. <laughs> Şöyle biraz da kar yağdırdım. Evet. Şöyle oldu. Bunları da dolapta bekleteceğiz zaten. Tekrardan donacaklar. Sonrasında alıp yenilecek. Kızlar da şu anda süslüyor. Kurabiyelerimizin de hamuru hala dolapta bekliyor. Biraz sonra onları da yapacağız. Umarım onlar güzel olur, değil mi kızlar?
Evet. Onlarda umudumuz var. <laughs>
Evet.
Bir yoğurdumuz var.
Buzdolabında hamurumuzu bir saat dinlendirdik.
Evet arkadaşlar şimdi ben. Evet arkadaşlar şimdi de şekilleri yapacağız.
Evet, şimdi yaklaşabilirsin istiyorsan. Şöyle hamurumuzu merdaneyle pişirme kağıdının üzerinde açıyormuşuz.
Burada annem çekiyor şu an anne.
Tarifte öyle yazıyor.
Ben ilk önce bunu yapmak istiyorum.
Açıyoruz. Pişirme kağıdının üzerinde hamurumuzu şöyle güzelce eşit olacak şekilde bir açalım.
Ben de.
Kızlar kalıplarınızı alın ellerinize. Hazır mısınız? Çok güzel kurabiyelerimiz olacak.
Ben yıldız al.
Şöyle düz yapmaya çalışıyorum.
Alinda da yıldız.
Ben bunu al.
Bize al.
Anne ben kahve istemiyorum.
Ya Simirna o zaman al. Evet arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar, şimdi yapacağız şekillerini.
Evet, şimdi şekillerini yapacağız. Bunu bu şekilde açtık.
yapalım mı?
Yapalım mı?
Şimdi evet ama böyle çok kenarlardan yapalım ki bir sürü elde edelim, tamam mı? Ben kelebek yapıyorum şu anda.
Aa, attı.
Bastırın iyice. Ve bastırdım.
Bak, bak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yaptım bakın.
Şimdi bunu pişirme kağıdı.
Evet. Annem şu anda yapıyor çünkü ablam biraz yapamadı o yüzden.
Evet, şimdi yapmaya devam ediyoruz.
Aa, ama arkadaşlar
Şöyle size şekillerimizi gösterelim.
Alinda sürekli kalp yap.
Daha çok yılbaşı ağacı. Alinda sırf kalp yaptı. Evet, sürekli bozdu. Simirna bir tane yıldız yaptı.
Ben yılbaşı ağacını yapıyorum.
Kelebek yaptık. Defne yılbaşı ağacı yapıyor.
Anne.
Anne al.
Ben yılbaşı ağacı yapacağım.
Evet, şöyle şekillerimizi size gösteriyorum. Birazdan bunları harika bir şekilde süslemiş olacağız.
Anne nasıldı?
Şöyle devam ediyoruz. Şimdi annem devraldı yapma işini.
Ama bitti.
Evet. Ve kalanların hepsini yeniden merdane ile böyle yoğurup düz bir şekilde yaptık.
Evet yaptım kelebek.
Bak.
Evet, bir tane daha kurabiye adam geliyor.
Ama anne.
Ver.
Alinda'ya bir kalp verelim. Ay, Simirna'ya pardon.
Alayım mı?
Simirna'ya bir tane kalp verelim.
Bu benim kurabiye.
Kalp de yapalım.
Ben.
Şahane görünüyorlar. Ve arkadaşlar bunlar çok kısa bir sürede pişiyorlar. 170 derece fırında 10 ile 12 dakika arasında pişmesi gerekiyor. Çok aşırı pişmelerine gerek yok. Üstleri birazcık kızarsın, yeterli olacak.
Anne bir çekil. Bir çek elini.
Yılbaşı kurabiyelerimiz çok güzel hazırlanıyor. Tüm hızla devam ediyoruz.
Anne yapayım mı?
Senin tacına ne oldu? Kızlar şu an bu işi çok sevdiler, değil mi kızlar? Hızlı kalanı merdaneyle dümdüz yaptık.
Abla al.
Evet, bir tane daha kalp geldi.
Bana kalmadı.
Yıldız geldi.
Kaldı kaldı kaldı.
Bunlar zaten çok kabarmayacaklar. Çünkü sadece bir çay kaşığı kabartma tozu eklendi. Şöyle gösterelim.
Ben de yapayım.
Ben de yapayım. <laughs> Kızlar, eğleniyor musunuz?
Evet.
Arkadaşlarınıza bunu öneriyor musunuz?
Evet.
O zaman süper. Şimdi her şey hazır.
Arkadaşlar bakın burada bir tane
170 dereceye koyacağız. 10 dakika pişecek sadece. Şimdi biz bunu fırına koyup geliyoruz.
Anneanne bu da kurabiye.
Sonrasında süsleme yapacağız.
bir şey değil. Arkadaşlar bir de biz bunlar pişince üstüne güzel güzel boyayacağız böyle işte
Evet, süslememizi size gösterelim. Bununla harika süslemeler yapılacak.
glazür böyle.
Kurabiyelerimizin çıkmasını beklerken çok güzel eğlendik arkadaşlar. Kar spreyi de sıktım.
Bakın ellerime.
Çok güzel oldu şuralara. Harika oldu. Evet, şimdi kurabiyelerimiz pişti. Buradalar ve de süslenmek için hazırda bekliyorlar.
Bakın arkadaşlar burada yılbaşı adamımız var. Yani kurabiye adam.
Evet.
Tamam.
Evet.
Biz beklerken de çok güzel eğlendik. Kar spreyi falan da sıktık hatta.
Aa.
Şimdi şöyle glazürlerimizi açacağız bakalım. Zaten hepsi kendi tüpünde çıkıyorlar şöyle.
Sert krem arkadaşlar.
Şimdi bunları diyor ki ya diyor elinizde biraz ısıtın diyor. Şöyle göstereceğim bir dakika. Ya da diyor ki sıcak suda birazcık bunları bekletin. Ben de biraz sıcak suda bekletmeye karar verdim.
Biraz elini.
Şimdi suyumu ısıtıyorum.
Dur Alinda aşkım dur.
Sonrasında süslemeye başlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Pudra şekeriyle de kar efekti vereceğiz.
Evet.
Evet, şimdi bunları sıcak suda yaklaşık bir dakika bekleteceğiz.
Bir son.
Çünkü tam eriyip de güzelce sıkılmaları için.
Arkadaş. Evet.
Bakalım nasıl süslemeler çıkacak.
Orada da diğer kurabiyelerimiz pişiyor.
Evet, bunların arta kalanı normal şimdi yememiz için de pişirdik. Bunları da yılbaşına kadar ya komşularımıza böyle dağıtacağız yılbaşı ikramı olarak ya da birkaç gün bekleseler de bunlar bir şey olmuyorlar zaten.
Arkadaşlar.
Evet, şimdi kızlar süslemeye başladılar. Alindacığım bir anda çok sıktı Alinda. Eyvah eyvah. Bekleyin, ben şimdi size yardım edeceğim, tamam mı? Sakin olun. Defne neler yapıyor onu gösterelim hemen. Defne ay çok güzel yapıyorsun. Şimdi ben de bir yardımcı olayım Simirna'ya. Şöyle mesela. Şöyle Defne'yi gösterelim. Alinda da şöyle kafasını. Alindacığım böyle dağıtarak yapar mısın? Aynı yerlere yapma. Şöyle dağıtarak yap.
Hadi ben sıkılıyorum.
Yap, evet.
Ama yıl.
Devam ediyoruz. Yeşil olan çok erimemişti. Onu tekrardan koydum sıcak suya. Alinda da şöyle bir şeyler yaptı. Hepsini aynı yere boşalttığımı görünce tabii ki de elinden almak zorunda kaldım. Şimdi biz bir bunları güzelce süsleyelim, sonra gelelim. Tamam mı arkadaşlar? Bunları pudra şekeri dökeceğiz.
Ben oldu Simirna.
Beni çekme ama.
Ya şuna bakın, çok güzel görünüyor. Jingle bells.
Ben saçı.
Saçını da yapmış.
Ben kenara.
Evet arkadaşlar, evimiz misler gibi tarçın ve de kurabiye koktu. O kadar basit ki aslında bunu yapmak.
Evet arkadaşlar.
Biz bunları çok güzel bir şekilde şöyle süsledik, hep beraber süsledik. Hatta devam edeceğiz.
Bu benim yaptığım.
Başka şekiller de yaptık. Biz süslemeye devam ediyoruz. Glazürler bence bayağı bir yetiyor. İçinde hala bir sürü var. Üstelik bir sürü kullandık gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de like atmayı.
Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hepinize mutlu yeni yıllar arkadaşlar.
Akşamki
Şöyle son kez gösterelim. Gerçekten çok nefis, tatları da çok güzel.
ben bunları da yaptım.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar.